Evet. Selam.
<laughs>
Ne bu?
Ne bu? Meyve suyu bu.
Hayır, neyin yani? Nereden aldın?
Hmm, Yelkida.
Yelki'den.
Yelkida.
Yelki'den değil, Yelki'den.
<laughs> Dan demedim.
Yelkida.
Yelkida.
Yani İzmir'in Yelkida.
Evet.
İzmir'de de bakayım. İzmir'den geliyorum de.
İzmir'den geliyorum.
<laughs> Normalde dan diyorsun.
<laughs>
İzmir'dan.
İzmir'den dedim zaten. İzmir'den geliyor.
Evet, şimdi Dina e, on senedir Türkiye'de yaşayan bir arkadaşımız. Rus uyruklu ama Türkiye'de yaşıyor. Evet Dina.
Ayrı bir zamanda da Tatarım. Yarı Tatarım. Babam Tatar.
Tatar. Babası Tatar, annesi anne.
Annem çok karışık. Ne o bok olduğunu kimse bilmiyor.
Nasıl çok çok? Ya ona bakarsan biz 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 de karışığız yani. Benim annem Gürcü, babam Ordulu. Ordulu da değil, Trabzon çıkıyor yani o kökenimize baktığın zaman. Hepimiz çok karışığız. Ama tabii sen hani ülke olarak da <laughs> farklı olduğun için. <coughs> Bu bizim ilk videomuz. Ee, konsept düşünmedik. Düşündük mü?
Düşündük tabii.
Ne düşündük? Ne yap ne yapabiliriz ikimiz?
Ee, işte sen Türkleri eşleştireceksin, ben Rusları eşleştireceğim.
Öyle mi? Hmm.
Bir olaylara bakacağız. Mesela yemek konusunda ya da e, bilmiyorum.
Mesela tırnaklar. Evet, Türk kadın tırnakları, Rus kadın tırnakları. Evet, hemen görelim. Budur. Dina da çok iş yapıyor. Yani hani zannetmeyin ki iş yapmıyor da tırnakları öyle bakımlı. Ben iş yapıyorum ama bakımsız tırnaklarım. O iş yapıyor ama bakımlı tırnakları. Aramızdaki farklar böyle böyle çıkıyor. Değil mi?
Evet. Mesela onun kaşları ben alıyorum.
Senin kaşları kim alıyor?
Ben. Hmm. Burada çok güzel bir eşleştire yapabilirsin. Mesela Türk kadınlar, bunu çok iyi biliyorum, kendinin kaşı kendisi almaz.
Almaz.
Ruslar, evet.
Ruslar alır.
Bizde öyle bir şey, bir, bir servisi yok yani kuaföre gidip de.
Alıyor.
Yani bizim kuaför servisi diye bir şey yok yani. Burada kadınlar
Birazcık ihtiyacınız da olmayabilir mi kuaför servisine?
yok öyle bir şey. İhtiyacı, her kadının ihtiyacı var ama ya, hayır.
Anlamadın değil mi? Hmm.
Niye?
İşte anlamıyor mesela, hani on senedir burada ama anlayamıyor. Diyorum ki hani gerek de yok ya, hani güzelsiniz ya.
Gerek var. Hayır, gerek var. Olur mu öyle bir şey?
Gerek olsa gidersiniz.
Neden gitmiyoruz? Çünkü her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Tamam. Ben yapamıyorum mesela yani.
Tamam. Neden?
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Hani o şeyde e, gratislerde satılan e, şeyli bantlar var ya, yüz bantlar.
Evet.
<laughs> Onları kesiyorum falan, şurama yapıştırıyorum tabii.
He.
Şurama yapıştırıyorum, şurama yapıştırıyorum ama tabii kaşlar kalıyor gene. Hani şuradaki şeyi alamıyorum.
Hayır, niye cımbız alıp da niye alamıyorsun?
E işte acı.
Birçoğu Türk kadın zaten öyle. Ya kim kimi eşleştirecek? Sen Türkiye'de eşleştireceksin, ben mi eşleştireceğim ya?
Ha.
Allah'ım ya.